Merhaba Eko♻Drive takipçileri. Bugün sizlerle otomotiv dünyasında heyecan yaratan ve geleceğin elektrikli araç trendlerini yeniden tanımlayacak olan Kia EV5 2025 modelini detaylıca inceleyeceğiz. Bu videoda aracın tasarım felsefesinden teknik özelliklerine, performans verilerinden Türkiye pazarındaki beklentilere kadar her şeyi masaya yatıracağız. Bu videoda EV5'in özenle tasarlanmış dış ve iç mekan detaylarını, performans ve batarya teknolojilerini, Eko♻Drive konseptiyle bütünleşen çevreci özelliklerini ve Türkiye pazarına dair beklentileri irdeliyoruz. Elbette henüz resmi açıklamalar olmadığından bu bilgiler sektör analizleri ve spekülasyonlara dayalı. Ancak geleceğe yönelik önemli ipuçları veriyor. Videonun sonunda sizlerin görüşlerini ve beklentilerinizi de duymak isteriz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak en güncel otomotiv haberlerinden haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız Kia EV5'in detaylarına geçiyoruz. Kia son dönemde yalnızca içten yanmalı motorlardan uzaklaşıp elektrikli araçlara yönelerek çevreci teknolojileri kucaklıyor. EV5 bu dönüşümün en iddialı örneklerinden biri. Global pazarda Tesla, Hyundai ve diğer markalarla yarışırken Kia'nın yenilikçi yaklaşımı öne çıkıyor. Kia EV5 modern otomotiv tasarım dilini benimseyen keskin hatları, etkileyici LED aydınlatmaları ve agresif ızgara tasarımı ile göz dolduruyor. Aracın aerodinamik yapısı sadece şık görünmekle kalmayıp aynı zamanda hava direncini minimize ederek enerji verimliliğine katkıda bulunuyor. Her detayında geleceğin teknolojisini yansıtan EV5, dinamik çizgileriyle spor bir duruş sergiliyor. Özellikle akıllı aydınlatma sistemleri ve entegre aerodinamik detaylar aracın hem gündüz hem gece şıklığını ön plana çıkarıyor. EV5'in iç mekanı modern tasarım ve fonksiyonelliği harmanlayan bir yapıya sahip. Geniş iç hacmi sayesinde yolculara ferah bir deneyim sunulurken ergonomik koltuklar ve yüksek kaliteli malzemeler konforu bir üst seviyeye taşıyor. Dijital gösterge paneli ve dokunmatik ekranlı kontrol ünitesi teknolojiyi estetikle buluşturuyor. Eko♻Drive yaklaşımı sadece performans ve yakıt verimliliği ile sınırlı kalmıyor, aynı zamanda tasarımda da kendini gösteriyor. Aracın hem dış hem de iç mekanında sürdürülebilir malzemelerin kullanılması çevreci bir üretim anlayışının işareti. Bu da Kia'nın geleceğe yönelik vizyonunu ortaya koyuyor. Özetle Kia EV5'in dış ve iç tasarımında hem estetik hem de fonksiyonellik ön planda tutulmuş. Bu detaylı incelemeyi takiben şimdi aracın performans ve teknolojik altyapısına daha yakından bakacağız. Hazırsanız sıradaki bölüme geçelim. EV5 güçlü elektrik motorlarıyla etkileyici bir hızlanma ve üstün tork performansı sunmayı hedefliyor. Sıfırdan 100 km/saate ulaşma süresi rakip modellerle kıyaslandığında oldukça iddialı görünüyor. Aracın sunduğu sürüş dinamikleri hem şehir içi kullanımda hem de uzun yolculuklarda optimum performans sağlıyor. EV5'in kalbinde yer alan gelişmiş batarya teknolojisi tek şarjda uzun menzil vaadi sunuyor. Sektör uzmanlarına göre bu modelin batarya kapasitesi ve verimlilik oranı rakiplerine kıyasla önemli avantajlar taşıyor. Hızlı şarj özelliği sayesinde sadece kısa sürede önemli bir yüzdeye ulaşma imkanı bulunuyor. Kia EV5 sürüş modları arasında geçiş yapma imkanı sunarak Kullanıcılara her ortamda en ideal deneyimi yaşatmayı hedefliyor. Ekonomi modu enerji tüketimini optimize ederken spor modu ise dinamik performansı ön plana çıkarıyor. Bu sayede farklı sürüş tercihlerine uygun esnek bir kullanım sunuluyor. EV5 hızlı şarj teknolojisi sayesinde yoğun şehir yaşamında zaman kaybını en aza indiriyor. Geleceğin şarj altyapısına uyum sağlayan bu model hatta araçtan şebekeye enerji aktarım teknolojisi VHY gibi ileri uygulamalara da kapı aralıyor. Bu özellik akıllı şehir uygulamalarıyla da uyumlu çalışıyor. Performans, batarya ve şarj teknolojilerindeki bu detaylar Kia EV5'in sektördeki yerini sağlamlaştıracak nitelikte. Şimdi Eko♻Drive konseptinin çevreci ve güvenlik odaklı detaylarına birlikte göz atalım. Eko♻Drive sadece yakıt verimliliğini artırmayı değil, aynı zamanda çevre dostu malzeme kullanımı, düşük emisyon ve sürdürülebilir enerji yönetimini de kapsayan kapsamlı bir yaklaşım. Kia EV5 bu prensipleri teknolojik inovasyonla harmanlayarak çevreci bir vizyon sunuyor. EV5 frenle birlikte enerjiyi geri kazanarak bataryaya aktaran sistemleri sayesinde sürüş sırasında enerji verimliliğini artırıyor. Bu teknoloji hem menzili uzatıyor hem de çevresel etkiyi minimize ediyor. Akıllı enerji yönetim sistemi tüm bu verileri optimize ederek sürücünün en verimli sürüş modunu seçmesine olanak tanıyor. En yeni nesil sürücü asistan sistemleri, adaptif hız sabitleyici, otomatik acil frenleme, şerit takip asistanı gibi özelliklerle donatılan EV5 yarı otonom sürüş deneyimini mümkün kılıyor. Sensörler, kameralar ve radar teknolojileri sayesinde aracın çevresi sürekli takip edilerek olası tehlikelere karşı anında müdahale ediliyor. Aracın içindeki dijital ekosistem kablosuz bağlantı, OTA, uzaktan güncelleme desteği ve akıllı mobil uygulamalarla destekleniyor. Bu sayede aracın teknolojik altyapısı sürekli güncel tutuluyor ve sürücünün deneyimi iyileştiriliyor. Eko♻Drive Kia EV5'in sadece çevreci değil, aynı zamanda güvenli ve akıllı bir araç olduğunu kanıtlıyor. Teknolojinin ve sürdürülebilirliğin mükemmel uyumu, geleceğin otomotiv anlayışını gözler önüne seriyor. Şimdi son bölümümüzde pazar analizi, Türkiye lansmanı ve fiyat tahminlerine detaylıca değinelim. Elektrikli araç pazarında hızla büyüyen bir rekabet söz konusu. Tesla, Hyundai ve diğer markaların modelleriyle yarışan Kia, yenilikçi tasarım ve teknolojik altyapısı sayesinde öne çıkıyor. Türkiye'de de elektrikli araçlara olan ilgi giderek artıyor. Devlet teşvikleri, vergi indirimleri ve altyapı yatırımları bu süreci destekliyor. Global lansmanda 2025 yılı hedeflenen EV5, Türkiye'de de aynı yıl içerisinde ya da yıl sonuna doğru satışa sunulması bekleniyor. Ancak henüz resmi açıklamalar olmadığından bu tarihler sektör yorumcularının tahminlerine dayalı. Devlet destekleri ve yerli altyapı gelişimleri Türkiye'de EV5'e olan talebi olumlu yönde etkileyecektir. Piyasadaki mevcut elektrikli araç örneklerine dayanarak Kia EV5'in Türkiye'deki satış fiyatının 2 milyon 100 bin Türk lirası ile 2 milyon 500 bin Türk lirası arasında seyredeceği tahmin ediliyor. Bu rakamlar vergi oranları, döviz kurları ve resmi lansman detaylarına göre değişiklik gösterebilir. Ekonomik olarak yatırım maliyetinin yanı sıra uzun vadeli düşük işletme maliyetleri de göz önüne alınmalıdır. Kia EV5 2025 hem ileri teknolojik özellikleri hem de çevreci yaklaşımıyla geleceğin otomotiv trendlerini yakından takip ediyor. Aracın tasarımında modern çizgiler, aerodinamik detaylar ve sürdürülebilir malzeme kullanımı ön plana çıkarılırken yüksek performans, yenilikçi batarya teknolojileri, entegre Eko♻Drive konsepti ve kapsamlı güvenlik sistemlerinin uyumlu birleşimi bu modeli piyasada iddialı bir konuma yükseltiyor. Bu benzersiz kombinasyon Kia EV5'in sadece estetik bir çekiciliğe sahip olmasını değil, aynı zamanda verimli, dayanıklı ve çevreye duyarlı bir sürüş deneyimi sunmasını da sağlıyor. Türkiye pazarında ise artan elektrikli araç talebi, devletin sunduğu cazip teşvikler, vergi indirimi ve altyapı destekleri bu modelin geniş kitlelerce benimsenmesi için güçlü bir zemin oluşturuyor. Tüm bu unsurlar Kia EV5'in yerel pazarda başarılı olacağına dair net sinyaller veriyor. Bugün Kia EV5'in tüm yönlerini detaylıca inceledik. Aracın tasarımından teknolojik donanımına, performans özelliklerinden çevreci Eko♻Drive yaklaşımına kadar her bir detayı özenle analiz ettik. Bu süreçte EV5'in modern çizgileri, şık dış tasarımı, ferah ve ergonomik iç mekanı, ileri batarya teknolojileri ve güvenlik sistemleri gibi özelliklerini ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Aracın sunduğu yenilikçi özellikler ve sektöre getirdiği taze soluk, geleceğin otomotiv trendlerini nasıl şekillendireceğine dair bizlere ilham verdi. İnceleme sürecimizde test sürüşleri ve detaylı teknik analizler ile modelin tüm potansiyelini ortaya koyduk. Her bir detay bu aracın piyasada ne kadar iddialı bir konuma sahip olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Ayrıca siz değerli izleyicilerimizin bu model hakkındaki düşünce, beklenti ve önerilerinizi duymak bizim için büyük önem taşıyor. Yorumlar bölümünde aracın tasarımından performansına, teknolojik altyapısından çevreci yaklaşımına kadar her konuda görüşlerinizi paylaşmanız bu incelemenin daha interaktif ve zengin bir hale gelmesine katkıda bulunacaktır. Her geri bildiriminiz gelecekteki içeriklerimizi şekillendirmemiz için bize ilham veriyor. Bu yüzden deneyimlerinizi, eleştirilerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenerek ve bu içeriği çevrenizle paylaşarak destek olmanız sizlere en güncel ve kapsamlı otomotiv analizlerini ulaştırmamızda büyük rol oynuyor. Böylece geleceğin otomotiv dünyasında doğa dostu teknolojilerle aydınlanan, yenilikçi ve sürdürülebilir çözümlerle donatılmış yolculuklarımızda birlikte ilerleyeceğiz. Her yeni videomuzda teknolojik gelişmeleri, çevreci yaklaşımları ve otomotiv sektöründeki en son trendleri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Geleceğin otomotiv dünyasında doğa dostu teknolojilerle aydınlanan yollarımızda siz değerli izleyicilerimizle yeniden buluşmak üzere. Sağlıklı, mutlu ve ilham dolu günler diliyor. Hoşça kalın diyoruz.